Güzellik uzmanı Eda Öztürk konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ciltteki lekelerden bahsedeceğiz biraz. Nasıl oluşur?
En sevdiğim konudur. <laughs>
<laughs> Nasıl oluşur? Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi ciltte lekelerin oluşmasının birçok sebebi var ama ben daha çok en çok bilinenlerden ziyade bilinmeyenlerle ilgili aslında birkaç şey paylaşmak istiyorum bizi izleyenlerle ilgili.
Hı hı.
Tabii güneş kremi kullanmamak, makyajlı yatmak, bunlar zaten temel, düzenli bir şekilde aslında ciltte lekelerin oluşmasına sebep olan faktörlerdi ama bunun yanı sıra tabii ki travmatik olaylardan. Hani mesela derler ya, geçen bunu bir programda da konuşmuştuk, keyif almıştım sohbetten. Hani en büyük acı aşk acısıdır derler ya.
Hı hı.
Mesela büyük bir üzüntü, büyük bir sıkıntı, büyük bir stresten de aslında travmatik olarak özellikle yaz aylarına geldiyse hormonlarımız tabii ki bundan zarar gördüğü için lekelerin oluşmasında çok büyük etken gösteriyor. Aynı zamanda damar genişlemesinden dolayı da olduğu zaman da ciltte lekelenmeler meydana geliyor. Tabii antidepresan kullanmalar, doğum kontrol hapları, ertesi gün hapları da bunun yanı sıra lekeyi çoğaltan faktörlerdir.
Hı hı. Ben bunu bizzat yaşadım bu arada.
Hangisini?
Hani dediniz ya işte nedir? İşte travmatik olaylardan dolayı da ciltte lekelenme olabilir.
Evet.
Yaklaşık 7 sene önce ablamın vefatında şuramda bir gözyaşı lekesi kaldı ve gitmiyor.
Başınız sağ olsun.
Şu şekilde bir leke kaldı, o geçmiyor. Açıkçası geçsin diye de hiçbir şey yapmadım. Hani bilinçlice o bana bir anı olarak kaldı diye. Gerçekten söylediğiniz şey çok doğru.
Çünkü o an çok üzüntülü ve stresli olduğunuz bir dönemdi. Bağışıklığınız da düşmüştü. Belki bir hap da kullanmış olabilirsiniz. Hani bir antidepresan vermiş olabilirler size o anda.
Yok, kullanmadım.
Bu da o aşamada mı verildi?
Bir defa evet verildi. Hı hı. Evet, evet, evet.
Bundan dolayı da zaten o bölgede olmuş olması çok yüksek ihtimal. Zaten travma olduğu zaman o bölgede yayılması çok gözükmüyor.
Hı hı.
Çünkü o anlık oluşan bir şey oluyor. Aynı sizin başınıza geldiği gibi anlık gözyaşı şeklinde olmuştur ve orada durmuştur, yayılmamıştır.
Hı hı. Evet, evet. Kaldı. Hı hı.
Evet, bu aslında çok güzel bir hikaye sizinle ilgili. Bence hatıra olarak kalsın.
Evet.
İşte geçirmekte bir niyetiniz olmasın bence.
Aynen hiç de böyle bir çabam olmadı açıkçası, olmayacak da. Leke oluşumları peki engellenir mi?
Lekenin oluşması eğer hormonal olmuş ise mutlaka tedavi olarak engellenilebilir. Ama bir sürtmeden, vurmadan, darbeden ya da bir ütü yanığı ya da bir tahrişten dolayı olmuş lekeler aylar ve yıllar içerisinde geçebilir. Fakat hormonların oluşturduğu lekeler için mutlaka tedavi olmak gerekiyor. Çünkü kendi kendine geçilen bir durum değildir kesinlikle. Evde yapılan kremler ya da dışarıdan internetten alınan kremlerle vesaire bunlarla geçmesi tamamen hurafe.
Hı hı.
Peki mesela kremler falan hani internet ortamında işte sosyal medyada ya da önerilen kremler oluyor ya. Buna katılıyor musunuz? Yani herkesin ayrıdır cildi.
En karşı olduğum şey.
Hani bana yaradı işte çok güzel falan dediğimiz kremler olabiliyor.
Kesinlikle.
Evet, gerçekten yarıyor bize. Ama bakalım karşı tarafa yarayacak mı? Değil mi? Bunu
Tabii ki bir de orijinalliği de aslında çok önemli. İnternetten alınan o kadar çok şey var ki benim bir danışanımla ilgili başımıza gelen, yani biz danışan bize geldiği zaman mutlaka onun hikayesini dinliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Neden oldu, nasıl oldu? Mutlaka onların içerisinde aslında bir şeyler öğreniyoruz.
Hı hı.
Kendinden dolayı notlar alıyoruz. Hikayenin sonunda aslında birçoğunun kullandığı yanlış ürünlerden de olmuş oluyor. Bu internetten alınan ürünlerden çok fazla şikayet duyuyoruz aslında biz, hani geri dönüş oluyor.
Hı hı.
Kişiler bize şunu aldım bunu aldım ama şöyle bir şey var. Bunu lütfen unutmayalım. Cildimizin seçici geçirgen özelliği var. Cilt bir şeyi emebilir.
Hı hı.
Epidermisten alta inemez ama lekeler bazal tabakada yer alır. Yani yağ tabakasına daha yakın. Çünkü hücre insan gibidir. Doğar, büyür ve ölür. Bu zaman içerisinde pigment hücrelerinin çok fazla yayılmasıyla beraber aslında lekeler oluşuyor. Bunun da kremlerle vesaire geçmesi mümkün değil ki aynı zamanda cildin seçici geçirgen özelliği var. Cilt bir şeyi emebildiği için aşağıya ememediği için de mutlaka çok ciddi bir tedavi ile ve herkesin dokusu kokusu farklı. Bugün evlerimizin bile kokusu farklıyken aslında ciltte herkesin cildine tabii ki farklı reaksiyonlar gösterebilir aynı zamanda.
Hı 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 hı. Evet.
Hani kaş yapayım derken göze çıkartılabilir.
Evet. Peki nasıl beslemeliyiz cildimizi? Özellikle lekeli cildi nasıl beslemeli?
Probiyotiklerle beslenmeyi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle 30 yaş sonrası saat 10-11'den sonra akşam mutlaka daha sağlıklı beslenmek, bir yoğurt yemek, kefir olmazsa olmaz. Ben bu yaşıma kadar düzenli bir şekilde 25 yaşından sonra sürekli kefir kullanmaya başladım. Bunun cilde getirdiği faydaları hani anlatarak bitmez. Bugün bununla ilgili sabah saatlerce konuşabiliriz. Kefiri mutlaka içmelerini tavsiye ediyorum. Mutlaka dışarıdan takviye almalarını, kış aylarında C vitaminle beslenmelerini, C vitamini eczaneden alarak haplar var kapsül şeklinde, onları kullanabilirler.
Hı hı.
Cilt için yapılan her şeyin bize olan yatırımını mutlaka düşünmek lazım. Hem ağızdan alınarak ve hem dışarıdan da verilerek cildimize tabii ki mutlaka beslenmek de bunun yanı sıra önemli ama tabii ben kefiri tek geçerim yani ciltte.
Kolajen öneriyor musunuz? Bir süre sonra cildimiz çünkü kolajen üretimini durduruyor, yavaşlıyor.
Tabii evet %2, 30 yaşından sonra %2 kişiler kolajen kaybeder.
Hı hı.
Şunu yapabiliyor musunuz? Ben yapamıyorum ama sakatat mesela çok faydalı.
Evet.
Ben içemiyorum ama çok da sevdiğim bir şey değil.
Ben de. <laughs> Evet.
Çok da niyetlendim aslında bir dönem.
Evet.
Çünkü geçen sene miydi? Büyük bir rahatsızlık geçirmiştim ben.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Bana onu içmemin faydası olacağını söyledi.
İşkembeler, kelle paçalar falan.
Evet bunu yaptım, hatta yerken onun ne olduğunu düşünmek istemiyorum diyerek bunu yemiştim.
<laughs> Evet.
Tabii ki kolajenler, özellikle sığırı ben çok severim. 30 yaşından sonra mutlaka sığır kolajeni kullanmalarını tavsiye ediyorum. Eczanede çok çok çeşitleri var bunun aslında. Saf olarak var, meyve aromalı olanlar var. Daha kolay yene ve içilebilmeleri için. Çünkü vücudumuz her yıl %2 hücre kaybeder ama bu kolajenler geri gelmiyor. Ama giden kolajenlerin daha yavaş gitmelerini sağlamak. Tabii ki daha kolajen bağ dokularını kuvvetlendirmek için tabii ki kolajen kullanmaları çok önemli.
Evet.
Bunun lekeli bilgisi yok ama bağ dokuları için evet doğru.
Peki. Hı hı hı. Evet. Peki lekeli bir cilt için nelere dikkat etmemiz lazım?
Yani güneş kremi artık bunu hani ben her yayında bunu söylüyorum, artık bunu herkes biliyor. Ama lekelenmeden önce aslında burada tırnak içinde en önemli şey bu. Lekelenmeden önce buna müdahale edebilmek. Siz hiç 27, 25-27 yaşında bir insanın lekelendiğini gördünüz. Ben çok nadirdir gördüğüm.
Evet.
Mutlaka kendi kullandığı bir şeyden dolayı olmuştur. Bronzlaşmak çok güzel mesela. Fakat bunun yanı sıra düzenli bir şekilde güneş kremi kullanmak, makyajımızı temizleyerek uyumak.
Yaz kış kullanmalıyız değil mi güneş kremi?
Kesinlikle çok yoğun lekeli birinin mutlaka yaz aylarında 2 saatte bir güneş kremi kullanması gerekiyor. Ve mutlaka dışarıdan vitamin takviyelerini yapmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Peki lekeli bir ciltte bakımın önemi nedir?
Şimdi belki çok şey gelebilir, çok klasik gelebilir aslında ama mesela bir cilt bakımının aslında çok faydalıdır.
Hı hı.
Bizim doku aşağı doğru indiğinde yukarı aşağı en aşağıya tıkar. Tıkadığı zaman da cilt nefes alamaz ve oksijenlenemez. Şimdi oksijenlenmeyen bir cilt lekeye müsait olur.
Hı hı.
Lekeye müsait olduğu bir cildin de zaten eğer gözenekler tıkanmış ise daha fazla aşağıda melaninler daha çok pigment oluşturur ve daha orayı koyulaştırmaya başlar. Dolayısıyla en önemli şey aslında cildimizin her ay 21 günde bir özellikle ya da bir ayda bir mutlaka cilt bakımını yaptırıp ve bol bol nemlendirmek. Kuru ciltlerde özellikle çok fazla lekelenmeler olur.
Hı hı.
Çünkü cilt kurudukça daha fazla lekelenir. Kişilerin de mutlaka özellikle gece yatmadan önce gece kremlerini kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Evet. Peki siz nasıl uygulamalar yapıyorsunuz?
Benim biraz ben böyle gelenekselci biriyim aslında. Daha böyle doğadan harmanladığımız 54 etken madde içeren tamamen bitkisel bir karışım yapıyorum ben.
Hı hı.
Senelerdir 12 yıldır sektördeyim ama 5 yıldır sahalarda binlerce kişiyle bu şekilde çalıştık. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Özellikle çok yoğun lekeler için bizim böyle bir savaş açtık. Çok da güzel sonuçlar aldığımız gibi aynı zamanda lekelerin bir daha geri gelmemesiyle ilgili çalışmalarımız var. Benim yaptığım tamamen bitkisel, hiçbir yan etkisi yok. Hamileler dahil yaptırabilir bu uygulamayı. Yani güzel, başarılı ve özellikle ki içeriğini paylaşmıyoruz tabii ki.
İçeriğinde neler var? Ha, tabii içeriğini paylaşmayalım ama hani evet.
<laughs> O zaman ne özelliğimiz kalır değil mi? <laughs>
Krem şeklinde mi kullanılıyor?
Uygulama.
Hmm.
Profesyonel bir şekilde şubelere giderek uygulama yaparak.
Hmm.
Evde yapılan bir şey değil ya da sürülen bir şey değil. Bizim uzmanlarımız tarafından yaptığımız bir uygulamadır.
Evet. Peki leke onarımları her yaşa yapılır mı?
Doğru uygulamaysa eğer mesela kimyasal ben çok gençlerde sevmiyorum.
Hı hı.
Çok genç yaşlar birinde botoks dolguyu da çok sevmiyorum aslında.
Hı hı.
Hani her yaşın bir güzelliği var.
Hı hı.
Ama leke bakımında ise kendi yaptığım uygulama için asla söylemiyorum ama mutlaka kimyasal yapmamalarını tavsiye ediyorum. Yaş eğer çok genç ise bir akneyi geçirmek için, bir akne izini geçirmek için yanı sıra bitkisel uygulamalar yapmalarını tavsiye ederim. Akne izleri için çok fazla genç kızlarımızın çaba gösterdiğini ben görüyorum. Aslında bununla ilgili bana çok da yazıyorlar Instagram'larda ya da çok fazla bizle birebir ön görüşme yapmaya geliyorlar ama ben çok akneli bir kişinin çok bir tedavi yapmasını önermiyorum ama tabii ki yaşı biraz daha almış, cildin yaşı biraz daha almış kişilerin kimyasalcı değilim ben, sevmiyorum kimyasalı, bitkisel olarak yaptırabilirler tabii ki her yaşta.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Peki bu yüzde oluşan, özellikle ergenlik sürecinde yüzlerinde oluşan o akneler var ya, onlar için bir öneriniz var mı?
Hı hı.
Yani işte ilaç kullananlar var, işte tedavi olanlar var bu konuda.
Yani bir ilaç var, isim vermeyeceğim ama bununla ilgili bu yayından sonra mutlaka bana bununla ilgili yüzlerce mesaj gelecek.
Hı hı.
Bir ilaç var, tabii buradan paylaşamayacağım için onun hem genç yaşlarda ciltte çok fazla leke oluştuğunu gördüm. Aynı zamanda derin gözenekler oluştuğunu gördüm.
Hı.
Yani
Tedavi eden bir ilacın yan etkileri olarak.
evet, belki bunu tahmin edenler de olmuştur.
Hı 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 hı.
Bu da niye? Çünkü biz çok insanla karşı karşıya geldiğimiz için mutlaka hikayeyi sorduğumuzda aralarında hani cımbızla ayıklayıp bulduklarımızdan çok daha biriken şeylerde gördüğümüz bir olaydır bu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii her yaş için belki doğru ilaçlar, belki doğru bir tedavi doktora giderek yaptırabilirler ama tabii akneli birinin cilt sebum üretiyor.
Hı hı.
Yani burada yapacak bir şey yok. Cilt genç ve sebum üretiyor. Sebum üreten bir cilt düzenli bir şekilde yağlanır. Yağlandığı için de akneli. Tabii beslenmeye dikkat etmek gibi de bol bol temizlemeleri gerekiyor tabii ki.
Hı hı.
Ama tabii hiçbir şey yapılmasa bile belli bir yaştan sonra aslında bu gerileyecek.
Evet, işte mesela o cildin yenilenmesi için yapılabilecek hiçbir şey yok mu?
Akneli bir cildim mi?
Hı hı.
Ama akneli bir cilt zaten yeni bir cilt, yenilenmiş bir cilt.
Hı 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 hı.
Bol bol su tüketmeleri gerekiyor. Yani Tabii ki bu klasik ama yağlı tüketmemeleri gerekiyor. Tabii bu, ama hiçbir şey yapmasa, bunların su çok tüketiyordur, yağlı da yemiyordur. Yine oluyordur çünkü vücut bunu yapıyor.
Kendi haline mi bırakmak lazım biraz? Hı hı.
Vücut çok fazla sebum üretiyor ve çok fazla yağ salgılıyor. Çünkü hormonlar genç.
Hı hı.
Dolayısıyla ne oluyor? Cilt leke akneleniyor. Yani bunun çok önüne geçmek mümkün değil. Zamanında hepimiz olduk çünkü yani. Siz de mutlaka yaşamışsınızdır bu hikayeyi.
Evet. Sosyal medyada şöyle şeyler de görüyoruz. Mesela leke silme, işte lekeleri siliyoruz falan gibi.
Hı hı. Hı.
Bunlar gerçek mi?
Çok böyle iddialı şeyler ben de görüyorum.
Evet.
Evet. Hatta çok değişik bir furya içerisindeyiz şu anda.
İşte 5 seansta lekelerinize veda edin.
Şimdi hiç olmadığı kadar bir senedir ben şunu duyuyorum. Şimdi yıllardır ben leke yapıyorum, senelerdir. Çünkü herkesin branşlaştığı aslında mesleklerde dallar vardır değil mi? Ben bir güzellik uzmanı olarak aslında ben ciltte ve lekede yıllardır emek verdim hakikaten buna ama tırnaklarımla yıllarca çalıştım. Ama bunun yanı sıra bir bize danışan geldiği zaman özellikle benle görüşmeye geliyor mesela. Görüşüyor, randevusunu alıyor, geliyor. Eda Hanım diyorlar bir uygulama varmış, 2 seansta siliniyormuş.
Bu çok önemli bir konu.
Nasıl bir şey diyormuş, ben görebilir miyim diyorum. Gösteriyorlar ve hakikaten bir şov yani, bu Instagram'da bir şov. Bunlar doğru şeyler değil.
Evet.
Ama doğru doğru uygulamalarla tabii ki yapılan şeyler ama öyle tek seansta vesaire yok yani, imkansız.
Evet. Reklamlardan sonra devam edelim konuşmaya bu konuyu.
Tamam.
Bevit'in sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam edecek. Bevit'in sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam ediyor.
Evet, güzellik uzmanı Eda Öztürk bizimle birlikte sohbetimize devam ediyoruz. Son artık dakikalara geldik. Sosyal medyadan bahsediyorduk bu arada.
Hı.
Sosyal medya ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Bilgi kirliliği var mı gerçekten?
Çok fazla var.
Hı hı.
Son özellikle bir buçuk senedir bence çok fazla var. Çok fazla abartı var. Ve bu çok değişik hedef şaşırtıyor mesela insanlarda. Ve ben de artık burada bize gösterdik zaman tamam okey onlar daha iyi biliyordur falan diyoruz artık. Çünkü çok işi bilmeyen çok fazla insan da maalesef bu işi yapıyor. Dolayısıyla çok değişik bir satış pazarlamaya döndü aslında. Bizim işimiz güzellik ve cildi sağlıklaştırmak.
Şova döndü, değil mi?
Evet aynen ama
Hı hı.
oklar farklı yerleri gösterdi. Ve burada da aslında bizim işimiz biraz zorlaştı.
Evet.
Fakat tabii ki tecrübeli insanlarda, tecrübeli sayfaları takip ederek, tecrübeli işinde hakikaten ehli olan insanlara gidip yaptırmaları tabii ki o sonuçlar mutlaka oluyor. Elbette biz hepimiz yapıyoruz bunu senelerdir fakat ama hani biraz tabii ki belki biraz daha doğru araştırarak tabii ki yaptırabilirler.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Yine sizi burada ağırlamak isteriz inşallah.
Sağ olun. Her zaman güzel bir keyifli bir sohbet benim için de.
İyi ki varsınız. Haftaya saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde Beyaz TV ekranlarında yine sizi burada bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebevit'in sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın sona erdi.